Hazır mıyız? Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ses olmaya, nefes olmaya.
Bu hastaneye güven yok demek ki. Buraya getirmemek gerek. Evinden ölsün insan, buraya gelmesin.
80 yıl evvel 7 yıl ardında Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde dalga dalga yükselen bir cesaretle inancını siper eden
Genel Başkan Yardımcımız, Sivil Toplum ve Halkla İlişkiler Başkanımız.
Cumhur İttifakı'nın hükümetteki bileşeni olarak, AK Parti olarak hiçbir ilimize ayırt etmeden Çankırı'mıza da 22 yılda çok büyük eserler kazandırdık. 78 yılda yapılanların belki 3 katı daha fazla eserler kazandırıldı. Çok önemli yatırımlar yapıldı. Bugüne kadar yapılan eserler, yatırımlar gerçekten göz kamaştırmakta. Tam 55 milyar Türk lirası değerinde yatırımlar yapıldı. Neler mi yapıldı? 777 yeni derslik yapıldı. Çankırı'nın kurtuluşunu gerçekleştiren Karatekin'in ismiyle Karatekin Üniversitesi kuruldu. Ve binlerce öğrenci Çankırı Karatekin Üniversitesi'nde eğitim görüyor. 5633 kişilik yurtlar yapıldı. 32 tane spor tesisleri yapıldı. Sosyal yardımlardan 1 milyar liralık kaynak aktarıldı. İhtiyaç sahibi tüm vatandaşlarımızın, yaşlılarımızın, engellilerimizin, hastalarımızın hep yanında olduk. Tam 10 tane yeni hastane yapıldı Çankırı'da. 26 tane sağlık tesisi, 400 yataklı Çankırı Merkez Devlet Hastanesi'nin inşaatı da hızla devam ediyor. TOKİ Çankırı merkezde ve bütün ilçelerinde devasa konutlar yapıp Çankırılıları barınma sorunlarını çözmektedir. Bugüne kadar 4632 konut tamamlandı. 1584 konut da hızla tamamlanma yolunda ilerliyor. Daha önce su arıtma tesisi hiç yoktu. Bugün 9 tane su arıtma tesisi kazandırıldı. Millet bahçelerimiz Çankırı'nın hizmetinde halkımıza nefes alma, dinlenme imkanı sunuyor.
Değerli Çankırılılar, Çankırı sadece bir tarım şehri değil, sanayi şehri olma yolunda hızla ilerliyor. Tuz mağarasıyla turizm de hızla ilerliyor. Yılda 1,5 milyon kişi Tuz Mağarası'nı ziyaret etti. Sanayi kuruluşları Çankırı'nın üretim seviyesini hızla arttırdı. Çankırı bir ihracat şehri haline geldi. Bakın, Çankırı geçen yıl 800 milyon dolar ihracat yaptı. Buna karşılık 185 milyon dolar da ithalat yaptı. Yani Çankırı 4 birim ihracat yaptı, 1 birim ithalat yaptı. Bu ne demek? Çankırı 1'e 4 dış ticaret fazlası veriyor, cari fazla veriyor. Çankırı üretim şehri, çalışma şehri, bereket şehri, huzur şehri Çankırı. Allah'ın izniyle 2 sene içinde Çankırı'nın mal ihracatı 1 milyar doları aşacaktır. Diğer taraftan biz Ticaret Bakanlığı olarak Çankırı'daki esnaflarımızın, sanatkarlarımızın da yanında onlara desteklerimizle güç veriyoruz. Bu anlamda baktığımızda Halk Bankası ve TESKOM üzerinden bu sene Çankırı'da 756 adet esnafımıza 381 milyon lira %50 sübvansiyonlu kredi kullandırdık, finansman kullandırdık. İnşallah önümüzdeki yıl bu rakamlar daha da artacaktır. Çiftçilerimiz, emeklimiz, işçimiz, memurumuz, esnafımız, sanatkarımız, hepsinin yüzü 22 yıl boyunca AK Parti iktidarı döneminde gülmüştür. Çünkü Türkiye ekonomisi 22 yılda tam 5 katı büyümüştür. 230 milyar dolardan 1 trilyon 260 milyar dolara milli gelirimiz yükselmiştir. Kişi başına milli gelirimiz de 3600 dolardan inşallah bu yıl sonunda 14.500-15.000 dolara yükselmiş olacaktır.
Bütün bunlar nasıl yapıldı? Bunlar dünya lideri, güçlü, örnek bir başbakan ve cumhurbaşkanımız ve onun çalışkan ekipleri, hükümetlerimiz, il teşkilatlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, mahalle temsilcilerimiz, mahalle teşkilatlarımız ve Türkiye'yi seven, Türkiye'nin bekası için önce Türkiye diyen Cumhur İttifakı'ndaki güçlü ittifak ortaklarımızla birlikte başarıldı. Güven, teşkilat, huzur, terörle mücadele ve terörün kökünü kazıma, ekonomide istikrar ve yüksek oranlı büyüme, 7 kattan fazla mal ve hizmet ihracatı ile bugün yılda 375 milyar dolar ihracat yapma kapasitesine ulaşma, ihracat demek, yatırım demek, üretim demek, iş, aş demek arkadaşlar, refahın artması demek, satın alma gücünün artması demek. Bütün bunlar hep birlikte başarıldı. Arkadaşlar, Cumhuriyet tarihinde 78 yılda 58 hükümet kuruldu. Son 22 yılda AK Parti ve Cumhur İttifakı ortaklarımızla birlikte yönetiyoruz ülkemizi. 3 ayda, 6 ayda hükümetlerin kurulup yıkıldığı, kurulup yıkıldığı dönemler geride kaldı. AK Parti'den önce 90'lı yıllarda 2002'ye kadar tam 9 hükümet kuruldu. İstikrar olmazsa, huzur olmazsa, terör olursa, ekonomide güven olmazsa bir ülke büyüyebilir mi? Büyüyemez. Aman bugünlerin kıymetini bilelim. Elhamdülillah terörün kökü kazındı. Topraklarımızda bitirdik. Güçlü bir istikrarımız var, ekonomik büyümemiz var. Milli gelirimiz artıyor, istihdam artıyor. Değerli arkadaşlar, 2002 sonunda Türkiye'de 21 milyon kişi iş sahibiydi. Bugün 33 milyon kişi iş sahibi. İstihdam sayımız 11 milyon arttı. İş ve aş sahibi oldular. Yuva sahibi oldular. Yılda 1 milyon 400 bin, 1 milyon 500 bin kişi ev alıyor.
Yılda 1 milyon 150 bin, 1 milyon 200 bin kişi birinci el, 15 milyon kişiye yakın kişi de ikinci el araba sahibi olabiliyor. Ve Allah'ın izniyle çok daha iyi olacak. Çok büyük badireler atlattık. Dünya ekonomik krizleri oldu. 2008-2009, 2020-2021, salgın krizi oldu. Bölgemizde savaşlar var ama Türkiye'nin tırnağına zarar gelmedi. Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü liderliği ve başkanlığında Türkiye bir huzur ülkesi, istikrar abidesi oldu. Ve bu sayede ekonomimiz büyümeye devam etti. Salgında dahi bizim ekonomimiz %2'ye yakın büyüdü. Bu yılda ilk 9 ayda %3.2 büyüdü. Ve inşallah yaşadığımız korkunç deprem felaketinin yaralarını da hızla sarıyoruz ve gelecek sene sonundan itibaren deprem bölgesinde 11 vilayetteki çalışmalar sona yaklaşacak. Deprem masrafları azaldıkça devlet bütçesinde arta kalacak kaynaklar emekliler için, esnaflar için, çiftçiler, işçiler için, memurlar için daha fazla kullanılacak ve daha adil bir şekilde inşallah rahatlatılacaklar ve satın alma güçleri daha da yükselecek Allah'ın izniyle.
2 yıllık iktidarımız boyunca nasıl bir Türkiye'yi devraldık? O Türkiye'yi her anlamda nereden nereye getirdik ve bundan sonraki vizyonumuzda, hedeflerimizde nasıl bir Türkiye, nasıl bir dünya hayal ediyoruz, nasıl bölgemizde nasıl bir güçlü Türkiye hayal ediyoruz? İşte o hedeflerimizi belirlememiz ve o hedeflere dimdik bir şekilde, güçlü bir şekilde yol almamız noktasında bazen hafızayı tazelemek gerekiyor. Biraz önce değerli bakanım depremden bahsetti. Evet, 2002 Türkiye'sinde 3 Kasım 2002'de ilk kez yönetimi devraldığımızda işte hak ve özgürlükler anlamında büyük zulümlere, karanlık günlere şahitlik ettiğimiz bir 28 Şubat Türkiye'si vardı. Evet, ekonomik manada yazar kasaların dönemin başbakanının önüne fırlatıldığı, bir gecede onlarca bankanın, binlerce iş yerinin, on binlerce kişinin işsiz kaldığı bir Türkiye vardı. Evet, bugün 11 ilimizi gerçekten büyük bir yıkıma uğratan bir depremi yaşadı ülkemiz. Ama Cumhurbaşkanımız ilk andan itibaren ne dedi? Evleri en kısa zaman içerisinde yıkılan evleri yapıp milletimize, depremden etkilenen kardeşlerimize teslim edeceğiz dedi. Evet, birileri de bu depremin altında kalacaksınız demişti. İnşallah Allah'ın izniyle yıl sonu itibariyle 201 bin deprem konutumuz depremzede kardeşlerimize teslim edilecek. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.